Balıkesir Büyükşehir Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışıyla dayanışma ağını büyütmeye devam ediyor. Gümüşçeşme, birinci Sakarya, ikinci Sakarya ve Yıldız mahallelerinde hizmete açılan yakın mutfaklar sayesinde ihtiyaç sahibi vatandaşlar otuz T L'ye ucuz ve sağlıklı gıdaya erişebiliyor. Yakın mutfaklar haftanın altı günü on iki ile on altı saatleri arasında hizmet veriyor.
Da uygun fiyat olarak. Allah yardımcınız olsun. İnşallah çok daha iyi şeyler görürüz.
Bir kişi otuz liraya doyacak, bundan güzel. Hizmet olur mu? Bir simit yirmi lira yavrum.
Hem ucuz yemek hem herkese yemek. Mahallemizin bir de okulumuzun ihtiyacı vardı yani. Allah razı olsun. Yolunu bahtını açık etsin.
İhtiyacı olanlara yemek çıkarmış. Çok da ucuz. Mahalle olarak memnunuz. Baş